Evet. Şimdi dedik ya daha önceden yayınlarımızda zaman zaman köşe yazarlarına falan yer vereceğiz diye. Şimdi bugün, dün akşam okudum, rast geldi. Dün Pusula Gazetesi'nin imtiyaz sahibi Ali Rıza Tığ, aynı zamanda köşe yazarı, ekran için ne lazım demiş. Okuyorum yazısını. Zonguldak için, ekran için ne lazım? Zonguldak'ta bir ekran hastalığı var. Herkes ekrana çıkmak, kendini ifade etmek istiyor. Ama ekran öyle herkesin çıkıp kendini ifade edebileceği bir mecra değil. Mesela ekran için yüz lazım. Ekran için bilgi lazım. Ekran için birikim lazım. Ekran için Türkçe lazım. Ekran için diksiyon lazım. Biraz teknoloji lazım. Biraz para lazım. Bunların hiçbiri yok ama ekrana çıkan çok. Unutmuş olabilirsiniz. Bu şehrin en kaliteli televizyonunu biz kurduk. Ereğli ERT'yi aldık. Pusula TV'den adıyla en ileri teknolojiye yayın yaptık. Ekonomik gerekçelerle sattık. Kurduğumuz televizyon Elmas TV adıyla hala yayın yapıyor. Bölgede teknolojisine erişebilen televizyon kanalı yok. Yerel haber kanalı yaptık. Saat başı haber verdik. Tüm toplantı 3G cihazıyla canlı yayınladık. Canlı yayınımız ile kentin her noktasına yetiştik. Şimdi bakıyorum eline telefon alan canlı yayın yapıyorum diye sokağa çıkıyor. Televizyonculuk oynuyor. Bu işler böyle basit değil. Çocuk oyuncağı iş değil. Biraz ciddiyet lütfen. Merak edip bu şehirde televizyonculuğu en iyi kim yaptı derseniz size iki isim sayarım. Biri Atilla Öksüz, diğeri Yeşim Özdoğan. Başka yok derseniz, başka yok mu derseniz İlknur Yılmaz İpekçi derim. Teknik derseniz Emrah Keçi derim. Başka da bir şey demem demiş. Şimdi Ali Rıza Tığ, benim buradan söyleyeceklerim var. Niye söyleyeceklerim var? Ne demiş? Tüm toplantıları 3G cihazıyla canlı yayınladık. Sayın Tığ, o 3G cihazını sırtımda 3 yıl ben taşıdım. Sokakta gezerken herkes diyordu ki kanser olacaksın oğlum. O 3G cihazını sırtında gezdirme. Gelelim. Canlı yayın aracımız erken noktasına yetiştik. Canlı yayınımızın aracının üstünde, yanında, önünde, kamerada ben vardım. Yanında yine arkadaşlarım da vardı. Şimdi bakıyorum eline telefon al canlı yapıyorum diye sokağa çıkıyor, televizyonculuk oynuyor. Şimdi biz gazete manşetleri okumaya başladık ya, bazı kesimler rahatsız olmaya başladı. Bunlardan bir tanesi de sensin biliyorum. Rahatsız olmayın. Şurada yazdığım isimlere bakarsak biri Atilla Öksüz, çok sevdiğim bir abimdir. Diğeri Yeşim Özdoğan, kardeşimdir. İlknur Yılmaz İpekçi derim diyorsun, ablamdır. Çok severim. Hele Emrah Geçici apayrı bir yere koyarım. Ben de emeği çoktur. Şimdi Kamerayı unutmuşsun. Kameramanları unutmuşsun. Sana emek veren insanları unutmuşsun. Saymak gerekirse bunları da saysaysın madem televizyonculuk yaptın. Bir de şu var. Diyorsun ki Pusula TV adıyla en ileri teknolojiye yayın yaptık. Tamam. Tebrikler. Önemli olan bir yerlere çıkmak değil. Önemli olan bir yerlerde kalmak. Bak biz Lens Medya Haber'i girdik. İnternet sitemizi ilk 5'e soktuk. Ama ne yapalım, maddi durumlarda bırakmak zorunda kaldık. Sen de maddi durumlardan bırakmak zorunda kalmışsın. Şimdi diyorsun ki ekran için bilgi lazım. Allah'a şükür bizim bilgimiz bize yetiyor. Ekran için ne demiş? Birikim lazım. Bir 6 yıllık bir geçmişimiz oluşmaya başladı. İnşallah uzun yıllarda da daha da çok iyilerini yapmaya çalışacağız. Çok iyi biz demiyoruz. Evet, ben her zaman kendimi eleştiriyorum. İyi bir diksiyona sahip değilim. Bunun için de daha çok kitap okumaya başladım. Daha çok yazılar okumaya başladım. Ekran için Türkçe lazım. Biz Yunanca konuşmuyoruz, Fransızca konuşmuyoruz. Ekran için diksiyon lazım. Evet, eleştirdiğim noktalardan bir tanesi. Evet, ekran. Biraz teknoloji lazım. Tek başımıza şurada yayın yapabiliyorsak bu teknolojinin sayesinde. Biraz demiş para lazım. Bizde yok. Sende varsa sen yap. Biz bir şey diyemeyiz. Ben bu yazının niçin yazıldığını çok iyi bildiğim için biraz eleştirilerde bulunmak istedim. Sonra bize şey diyor. Sezonluk gazeteci. Allah'tan bir sezonluk gazete, yani biz paramızı sezonluk kazanıyoruz ama helal yoldan kazanıyoruz. En güzeli de o, biliyor musun? Sezonluk kazanalım, helal kazanalım. Bize yeter. Biz sezonluk gazetecilik yapalım. Biz şantaj yapmayalım. Biz belden aşağı yazılar yazmayalım. Biz kimsenin özel hayatıyla insanları vurmayalım. Ama biz sezonluk gazetecilik yapalım. Varsın öyle olsun. Evet, Pusula Gazetesi'nin diğer iç sayfasındaki haberlerle devam ediyorum. Şimdi bak yine dönmek istedim. Yine takıldım oraya. Şimdi diyor ki isim vermiş, Zonguldak'ta şey var. Şimdi biliyorsunuz ki Cem Açıkgöz diye bir arkadaşımız var Zonguldak'ta. Zonguldak'ın yetiştirmiş olduğu bir evladı. Bugün Bengü Türk TV'de çok güzel programlar yapıyor. Kardeşimin ağzına sağlık. Beraber de burada kameramanlık yaptık. Beraber görev yaptık. Beraber Zonguldak'ta sahalarda çalıştık. İşte televizyoncu. İşte bak. Ulusal bir kanalda Zonguldak'ı temsil ediyor ve o kadar da güzel bir haber sunumu var ki. Şimdi Bu şehirde televizyoncu en iyi kim yaptı? Bu şehirde televizyonu yap. Ben size söyleyeyim. Yıllarını vermiş bir Simge Kırlı var Zonguldak'ta. Kendisini seversiniz veya sevmezsiniz. Ama Zonguldak'ta televizyonculuğu kendine vermiş. Diksiyonu harika. En son Ali Bektaş'la bir programını seyrettik. Bir moderatörlük yaptı. İnanılır gibi değil. Çok hoşumuza gitti. Ha, tabii orada biraz da basın haklarını biraz daha savunması gerekirdi ama olsun, o da nazar boncuğu olsun. Şimdi bu isimleri yok sayarken burada tamamen kendi çalışanlarından, kendi bünyesinin altında çalışanlardan isimlerinden bahsedip tabii ki bunlar da çok iyi televizyoncu, bunlar da sözüm yok. Ama yani burada yine kendini övüyor, yine kendini övüyor, yine kendini övüyor. Ya bırak kendini övmeyi kardeş, bırak, bırak da seni millet övsün. Millet ne diyor, sokağa çık bak. Millet övsün seni.